Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on beş Mart iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı yüz elli bir bin yüz on üç. Vaka sayısı on beş bin beş yüz üç. Hasta sayısı sekiz yüz elli sekiz. Vefat sayısı altmış üç. İyileşen sayı on beş bin sekiz yüz doksan üç. Toplamında test sayısı otuz beş milyon iki yüz yetmiş yedi bin yüz on altı. Vaka sayısı iki milyon sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan üç. Vefat sayısı yirmi dokuz bin beş yüz elli iki. Ağır hasta sayısı bin dört yüz yirmi beş, iyileşen hasta sayısı iki milyon yedi yüz on altı bin dokuz yüz altmış dokuz. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta elli altı, günlük test ve vaka oranı ise on nokta yirmi beş. Almanya'da son yirmi dört saatte altı bin altı yüz dört yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon beş yüz yetmiş beş bin sekiz yüz kırk dokuza ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı kırk yedi artarak yetmiş üç bin dört yüz on sekize yükseldi.